Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi önünde Milli İrade Meydanı'nda her yaştan insan şu anda halaylar çekiyor. Antalya'da söke söke alınan galibiyetin, şampiyonluğun sevincini kutluyor. Görüyoruz işte. Bir taraftan hemen dışarıda konvoylar var. Bir tarafta alanda halaylar var. Evet. Evet sayın seyirciler, gerçekten coşku çok fazla. Sevinç çok fazla. Kahramanmaraşlı bunu gerçekten hak etmişti. Tabi hala Büyükşehir Belediyesi bir hakkı da teslim etmek gerekiyor. Fırat Görgel Büyükşehir Belediyesi'nin ikramları saatler öncesinden başladı ve hala devam ediyor. Çayı, kahvesi, suyu hiç eksik etmediler sayın seyirciler. Evet. Tebrik ederim. Kahramanmaraş'ta coşku çok fazla. Kahramanmaraş'ta eğlence çok fazla. Ve bu şampiyonluk kutlamaları gerçekten Kahramanmaraş'a tarih yazdı. Biz tekrar ediyoruz. Gaffar Başkan'a teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Valimize teşekkür ediyoruz. Sanayicilerimize, iş dünyamıza teşekkür ediyoruz. Baskette bu heyecanı yaratan, yaşatan Kipaş ve Hikmet Gümüşer'e teşekkür ediyoruz. Ve heyecana devam ediyoruz. Evet, görüyoruz sayın seyirciler. İşte muhteşem Kahramanmaraş. Kim ne derse desin bu şampiyonluğu bu il gerçekten hak etti. İşte hemen şu anda konvoylara dönmek istiyoruz. Evet. İşte şu anda binlerce insan. Kahramanmaraş işte yıkılıyor. Evet, şu anda görüyoruz. Bu şehir hak etmişti bunu. Deprem sonrası gerçekten hak etmişti. Çok ciddi bir morale ihtiyacımız vardı. Evet, bir sezonda olur mu? Oldu. Bir sezonda başarılır mı? Başarıldı. Kenetlenen bir Kahramanmaraş, tek yürek olan bir Kahramanmaraş vardı. Ve şu anda da bu Kahramanmaraş'ta bu başarıldı sayın seyirciler. El birliğiyle, güç birliğiyle her şey başarıldı.
İnanın Kahramanmaraş'ın tüm caddeleri Büyükşehir Belediyesi önündeki Azerbaycan Bulvarı'nda olduğu gibi sayın seyirciler. Şu anda. Hak ettiniz. Biz Antalya'da Kahramanmaraş İstiklalspor'u destekleyen tüm taraftarlarımıza, oralara kadar gidip takımını yalnız bırakmayan tüm taraftarlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz Kahramanmaraşlılara. Kulüp bütün biletleri aldı İstiklalspor, Gaffar Başkan ve insanları maç izletti. Hiç kimseyi de dışarıda bırakmadı. Binlerce Kahramanmaraşlı o coşkuyu ve keyfi yaşadı. Evet sayın seyirciler, bu heyecan, bu coşku herhalde geç saatlere kadar devam eder. Yaşa Kahramanmaraş. Evet. Evet. Biz de Haber344 olarak bu anları çekiyoruz. Ve Kahramanmaraş'a, Kahramanmaraşlı'ya bu heyecanı yaşatan herkese teşekkür ediyoruz. İşte görüyoruz sayın seyirciler, gerçekten görüyoruz. Bu konvoy bitmez. Teşekkürler Kahramanmaraş.